Hu hu. Günaydın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Ay çok güzelsin teyze.
Şu güzelliğe bak ya. Mersi şekoşlar, her zamanki halim.
Sokağa böyle çıkmayacaksın değil mi?
Sana ne lan? Babam mısın sen benim? Herhalde böyle çıkıcıyım. İş görüşmesine gidiyorum.
Ne işiymiş kız bu?
<laughs> Ne iş olabilir annem? Tabii ki de hosteslik işi. Bir sürü şirketten randevu aldım. En fazla parayı verene imza atacağım.
Bana bak. Dikkat et de başka bir şeye imza attırmasınlar.
Vallahi ne olsa imzalarım. Gözüm artık hiçbir şey görmüyor. Ay 2 gündür işsizim ben. Moralim bozuk ya. Bırakın beni Allah aşkına. Hadi bana şans dileyin.
Güle güle. Görüşürüz.
Bye.
Şans dileyin dedim!
İyi şanslar. Ay bol şanslar.
Süper şanslar.
Hoş benim şansa ihtiyacım yok ama neyse.
Çıldırmış bu be.
Arkamdan konuşma anne!
Arkamdan konuşmuyorum be! Obama'ya söylüyorum.
Saat kaç? 8. Oo bayağı geç olmuş. Hadi biz çıkalım. Babamın işi uzar herhalde.
Babanın işi uzun mu sürecek benim kızımın odasında?
Ben nereden bileyim? Sen daha iyi bilirsin. Hem benim yaşım tutmaz.
Gülmeyin be. Sizden yüz buluyor.
Aslan yeter, sus konuşma.
Konuşsam ne olur? Ne yapacağım? Beni mi döveceksin?
Evet, seni döneceğim.
Ya yürü git şuradan be, canımı sıkma benim.
Aa, ben diyeceğim gidelim Aslan. Artık gerisi senin problemin. Günaydın.
Ne oldu kızım?
Boş ver anne ya. Artık Aslan'dan bahsetmek istemiyorum.
Aman ne olur bahset ya, ne olur bahset ya.
Aslan, sinirlendirme beni.
Aslan sinirlendirme beni, sinirlense sinirlense sen ne yapacaksın Mehveş, ne yapacaksın yani? Beni mi döveceksin dombalak?
Ne? <laughs> Dombalak mı? <laughs> Aslan, lütfen defol git evimden.
Bak giderim ha.
Ya git diyorum zaten, git defol git evimden. Anne, <laughs> annem bana ne dediğini duydun mu?
Duydum çocuğum. Yani şoklardayım.
Yani şoklardaymış. Niye şoklardasın? Yaşlanınca nasıl birbirlerine benzemeye başladılar görüyorsunuz değil mi?
Kim yaşlı? Ben miyim yaşlı? Beni beğenmiyorsan kendine genç birini bul. Al.
Bulacağım, göreceksin. Hem de senden çok çok genç olacak. Ya herro ya merro al.
Tamam bul. Özgürsün artık, git.
Gidiyorum.
Git dedim. Avukatınla görüşürsün.
Sen de benim avukatımla görüşürsün.
Yani boşanıyor musunuz şimdi?
Evet, tabii ki boşanıyorum.
Anne, sen niye ağlıyorsun?
Sevinçten ağlıyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.